Merhaba Tamindir takipçileri, Ne İndirsem'e hoş geldiniz. Bu hafta yine her hafta olduğu gibi karşınızda yeni mobil oyunlarla varız ama bu hafta kötü oyun seçmek istemedik. Neden? Aslında seçeneklerimiz vardı. Slot machine'i çevirip farklı osuruk sesi çıkartan oyunlardan tut. İşte hani aklınıza gelecek türlü türlü saçmalıklar ama güzel oyunlar da olduğu için, özellikle Türk yapımı oyunlar da karşımıza çıktığı için bu hafta es geçelim dedik ve güzel oyunlarla size bir program yapalım dedik. Sen direkt başla abi istiyorsan konudan.
Ee, başlayalım. Bu hafta bütün oyunlarımız her iki platform içinde var.
Hı hı.
O dikkatimi çekti.
Evet, o da güzel bir şey. Windows Phone çalışıyoruz ama henüz bulamıyoruz. Ama
Yani gelecek bölümlerde büyük ihtimal ona da yer vermeye çalışacağız.
ben umutluyum gelecekten.
Ee, The Great Prank War'la başlayalım.
Hı hı.
Ee, bu her iki platform için zaten belirttiğimiz gibi var. Android için altı yirmi altı, iOS için altı kırk dokuz T L.
Hı hı.
Yüksek sayılabilecek bir rakam değil aslında ama hani önemli olan oyuna değip değmemesi bence.
Ya şimdi aynen hani şimdi ilk başta diyeceksiniz ki mobil oyuna altı lira verir miyim? altı buçuk lira, belki on lira, hatta diyelim ki on beş lira olsun.
Hı hı.
Arkadaşlar, oynadığınız oyun yani The Great Prank Wars gerçekten P S Vita'da veya Nintendo D S'te karşınıza çıkacak bir oyun tarzına sahip.
Hı hı.
Bugüne kadar çok kule savunma oyunu çıktı.
Evet. Bu biraz daha farklı bir temaya sahip.
Aynen. Şimdi normalde kule savunmada ne yapıyordunuz? Size saldırılar geliyor, kulelerle önlüyordunuz. Oyunu tersine çevirdiler. Siz normalde asker çıkartıp kuleleri devirmeye çalışıyordunuz ama burada ilk kez orijinal bir şey var. Tek bir karakter oynuyorsun.
Tek bir karakter var. Kuleleri almaya çalışıyoruz. Ee, kuleleri aldıkça onları bir checkpoint olarak düşünebiliriz aslında. O kule bize geçiyor ve artık onu arkamıza alarak savaşıyoruz.
Aynen. Bu sefer eski geleneksel kule savaşı da oluyor içinde.
O... Hı hı.
Senin saldırın da var içinde.
Aynen.
Bütün dinamikleri birer birer yaşıyorsun.
Aynen öyle. Karakterlerimiz var. Biri öldü diyelim, hemen yedeği geliyor.
Hı hı.
Farklı karakterler, istersen bahset biraz onlardan.
Ben başlangıçta benim gözüme çarpan Cartoon Network'ün çizgi film kahramanları bunlar bu arada. Ee, Mordecai diye bir kuş var. Tuvalet kağıdıyla saldırıyor. Bir de şey var, Rigby diye bir rakun var. Elinde işte böyle kocaman bir alabalık kafalara lobut gibi geçiriyor.
Balıkla vuruyor.
Hani şey, oyunda ciddi bir kara mizah da var. Görseller de çok harika. Cartoon Network'ün o alıştırılagelmiş çizimleri falan filan da var.
Hı hı.
Ve genel anlamda sıra dışı bir oyun olduğu için fiyatını sonuna kadar hak ediyor diyorum.
Hak ediyor.
Hatta bana soracak olursan haftanın ikinci güzel oyunu.
Evet. Sırada Manuganu iki var.
Hı hı.
E, yerli yapım bir oyun bu. Hem iOS içinde Android içinde var.
Aynen. iOS için de Android için de ücretsiz.
E, ücretsiz olarak indirilebilen bu oyunda ne yapıyoruz peki? Manuganu diye bir karakterimiz var. Bunun arkadaşını birisi kaçırıyor.
Hı hı.
Bir daha hapsediyor. E, onu kurtarmaya çalışıyoruz. Grafikler falan çok güzel. Benim çok dikkatimi çekti.
Benim de müzik ve grafik hoşuma gitti. Buradan oyunun yapımcısı olan Alper Sarıkaya'ya tebrikler diyoruz.
Aynen.
Güzel iş gerçekten.
Alper de çok güzel isim bu arada herhalde.
Şimdi oyun sonsuz... Evet, adaşın.
Hoşuma gidiyor.
E, oyun sonsuz koşu gibi ama e, farklılıklar var. Ufak detaylarla biraz daha zenginleştirilmiş oyun yapısı. Karakterimiz var. Otomatik olarak koşuyor. Biz ekranın sağ alt köşesinde bulunan oku kullanarak onu zıplatıyoruz.
Hı hı.
Ama mesela hani bir engele çarptı, oyun bitmiyor orada. Ufak tefek şeylerle can sıkmıyor. Hemen zıplıyoruz, o tırmanıyor falan böyle. E, bildiğin gibi.
Ha, güzel otomasyona uğramış hareket motorları var.
Aynen.
Yani uçurum kenara denk geldiğiniz zaman kayaya çarpıp pat diye yere yapışmıyor adam.
Var var.
Kollarıyla tutunuyor.
Aynen. Tutunuyor, tırmanıyor falan. E, paralar var yine bölümlere serpiştirilmiş.
Hı hı.
Onları toplamaya çalışıyoruz.
Beni tek rahatsız eden kı- kısmı e, yani buradan Alper bizi dinliyor mudur bilmiyorum ama hani sonsuz koşu tadında olması. Normal platform gibi side scroller olsaydı oyun tasarımı da daha esnek olabilirdi. Şimdi harita genelde yatay gidiyor ya.
Hı hı.
Şimdi hani sağ sol kontrol kendin yapabilseydin daha diklemesine doksanlı yıllarda çok iş yapan platform oyunların dinamiğine sahip olabilirdi.
Hı hı.
Ama bunun haricinde böyle atıyorum hiç bir sıkıntı yok yani. Görüntü, müzik, oynanabilirlik gayet tatlı olmuş.
Tam dediğin yapıdan bir oyunumuz var elimizde.
Hı hı.
Super Heavy Sword.
Evet, Super Heavy Sword gerçekten ama paralı bu da herhalde iOS ve Android için.
Aynen. Android için üç yirmi, iOS için dört yirmi dokuz.
Hı hı.
Yani çok yüksek değil bu da aslında.
Kesinlikle değiyor ama şimdi Super Heavy Sword'da yani kılıçlı bir kahramanınız var ama oyunun genel özeti hani ben Nintendo'cuyum biliyorsun. Uzun zamandır da oynuyorum oyunları. Super Mario Land iki vardı Game Boy'da. Super Mario World vardı Super Nintendo'da. Super Mario Bros. üç vardı eski Nintendo'da. Ve hani bunların güzel level kombinasyonlarını, power-up'larını hepsini birer birer karıştırıp kendilerine has bir oyun yapmaya çalışmışlar. Aslında çok ağır bir taklit havası var oyunda.
Hı hı.
Yani oynadığın zaman gerçekten ya bunu Mario'dan daha önce görmüştüm diyorsun ama bunun hani hiçbir şekilde eğlenceyi baltalamaması çok önemli. Hiçbir şekilde hani daha önce görmüş olsan da daha önce bu bölümü oynamışsın hissiyatında olmuyorsun.
Kapılmıyorsun, evet.
Aynen o, o çok önemli ve hani çok zevkli oyun.
Bir de ufak tefek detaylar eklemişler. Mesela o Prince of Persia'daki duvardan duvara atlama olayları falan var ya, bu oyunda da var.
Var var.
Hani sırf Mario gibi zıpla işte ilerle falan yok.
Duvardan zıplama da var.
Değişik e, platformlar var. Onlardan işte çıkmaya, kurtulmaya, yukarı çıkmaya falan çalışıyoruz.
Aynen.
E, güzel detaylar var oyunda.
Farklı seçilebilir karakterler var. Bir prenses var. Super Mario Bros. ikide olduğu gibi hani şey orada da prenses havada süzüyor. Bu sefer dev kılıçlı. Yine daha hantal hareket ediyor falan.
Hı hı.
Platform oyunu seviyorsanız ciddi ciddi bunu oynamanızı tavsiye ediyorum. Deyip sonraki oyuna geçelim diyorum.
Aynen. Hem iOS hem de Android için bedava olan Shadow Fight iki.
Yine. Evet, bu Shadow Fight iki bu arada bize e, YouTube yorumlarından tavsiye olarak geldi.
Evet.
Biz e, göz ardı etmişiz. Keşke yapmasaydık. Teşekkür ediyoruz arkadaşa buradan.
Güzel dövüş oyunu aslında.
Yani dövüş oyunlarından hoşlanıyorsanız denemenizi tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Şimdi hani geçen hafta Manly Man'i hatırla.
Silüetler var oyunda. Dikkat çekici bir. Aynen.
Ya korkunç, hiç yaptığınız hareketi hissedemiyorsunuz. Şimdi burada şey güzel, silüet olarak adamları koydukları için ben öyle tahmin ediyorum ki oyun daha hızlı çalışabiliyor, daha dinamik.
Aynen.
Aslında bir tamamen oyun hilesi gibi bir şey, görüntüyü biraz düşürüp oyun kalitesini arttırma. Ama oyuncu için tabii bu avantajlı bir konum olmuş.
Evet.
Çünkü gerçekten yapmış olduğun tepkileri hissedebiliyorsun. Biraz böyle Tekkenvari, yavaş refleksli, hani nasıl desem, yumruğu tekmeyi seçsen bile yarım saniye gecikmeli hareketler yapıyor ama bunu yaparken son derece doğal hissediyorsunuz oynarken. O çok önemli.
Bir de hareketler o kadar akıcı ilerliyor ki hani kombinasyonlar böyle hani su gibi akıyor diyebilirim.
Aynen, hani doğal insan hareketiymiş gibi geliyor.
Aynen.
Öyle çok fütüristik bir dövüş oyunu gibi durmuyor.
Hı hı.
Ama hani e, zor bayağı. Oyun içi satın alma yapılmadığı sürece.
Zaten iki üç bölümden sonra acayip zorlaşıyor oyun.
Aynen, başlangıçta sürekli oyun size tadını veriyor. Havası çok güzel ama devam için biraz para ödemeniz gerekebilir.
O zaman diğer oyuna geçelim. The Inner World.
The Inner World enteresan bir oyun. Ee, tabletlerde artık şey dönemi başladı. Eskiden P C'lerde doksanlı yıllarda çok patlayan bu point and click adventure'lar vardı.
Oyunları aynen.
Aynen. Yani oyuncular, hani oyun severler belki Machinarium oyunundan hatırlar. Ekranda bölgeleri seçip bulmacaları birleştirdiğiniz bir enteresan oyun konsepti vardı.
Hı hı.
Şimdi e, bu oyunda Almanlar tarafından yapılmış ve iki bin on dört yılında Almanların yaptığı en güzel oyun olarak betimleniyor. P C'ye çıktı ve mobil dünyada da şanslı deniyor diyeceğim. Aslında şansını denemek değil. Bence mobil dünyaya girmeleri gerekiyor. Yani eski oyunları da, eski point and click adventure'ları da bu kategoriye soktular.
Hı hı.
Ve ciddi ciddi yeniden filizlenen bir oyun akımı var.
Ya zaten tabletlerde kısıtlı bir oynanış var ya, bu point and click adventure'lar gayet güzel gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, Kule savunma oyunları olduğu gibi. Bence tabletlere bu tarz oyunlar daha çok gelmeli.
Hı hı. Aslında yakın bir zamanda Point and Click Adventure'ların tablet macerası konusunda video yapalım diyorum.
Olur. Güzel bir video çıkabilir bundan.
Hı hı. Deyip bir sonraki oyuna geçelim. Ha.
Unutmadan fiyatlarını da söyleyelim.
Ha bu evet paralı bir oyundu. Bu biraz pahalı ama şimdi şöyle söyleyeyim, gerçekten hani nasıl desem üst seviye bir oyun oynadığınızı varsayın.
Evet. Evet.
Ona göre fiyat hesaplayın. Mantıklı olduğunu siz de göreceksiniz.
Android için dokuz doksan dokuz, iOS için altı kırk dokuz.
Evet. iOS'lar bu durumda daha mutlu tabii.
Aynen. Son oyunumuz ücretsiz.
Hı hı.
Watercolors.
Aynen. Şimdi hani normalde size şimdi nasıl desem daha çok efor sarf ettiren oyunlardan bahsettik. Daha çok düşünce gücünüzü zorlayan oyunlardan. Hani bir tane çerezlik oyunumuz olsun dedik. Hani şey böyle haftanın kötü...
Kanepede uzanırken.
Ha yani kötü oyun seçeceğimize gevşeten oyun seçelim dedik bu hafta.
Hı hı.
Ve Watercolors gerçekten çok enteresan geldi. Çünkü yapmanız gereken tek şey lineer bir bulmaca var. İşte bir başlangıç ve bitiş noktasında farklı renkler var. Siz hani temel renk kuralları, işte renkleri karıştırarak, kombine ederek o renge ulaşıp karşıda bitiş noktasına varmanız gerekiyor.
Aynen.
Amaç mesela bir taraf, ha bir
Ya mavimiz var, sarımız var, sonda da yeşil var. Bu iki rengi bir yerde birleştirip o yeşile ikisini kombine ederek.
aynen o renk skalasını oluşturman gerekiyor.
Aynen. Aynen.
Mesela atıyorum ee, mor var.
Ondan sonra e, kırmızı var, art, ortada yeşil falan filan oluyor. Kombine ediyorsunuz, mor çizgi çıkıyor ve morda son noktaya ulaşıyorsunuz. Bir de şey var sanırım, hani oyunda enteresan bulmaca sadece puan noktaları birleştirmek değil, gerekirse yanlış rengi seçip nötralize ettiğin noktalar da var ilerleyen bölümlerde. Ve atıyorum tek bir çizgi oluşturup farklı noktalardaki bağlantıları kesiyorsun. Aslında çok kolay başlayan oyun ileride sizi ciddi bulmacaların içine sokuyor ve hani bu da eğlenceden ödün vermiyor tabii.
Aynen. Neyse ki undo var.
Hı hı.
Son hamlemizi geri alabiliyoruz falan.
Aynen. Yani düşünüp tekrar deneme şansınız var.
Aynen.
Deyip bu haftayı da böyle kapatalım.
Aynen. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.